Gördüğünüz gibi daha demin takipçisi yüz on üçtü, şimdi yirmi altı bin beş yüz oldu arkadaşlar. Bizde yalan yok. Bakın kanıtlı bir şekilde videoda çektim arkadaşlar. Sizlere de diğer videoda gösteririm arkadaşlar. yüz yetmiş dört takipçisi arkadaşlar. E, şimdi yirmi altı bin beş yüz bin arkadaşlar. Bizde arkadaşlar yalan yok, gördüğünüz gibi attım burada arkadaşlar. Videonun devam kısmında gösteriyorum arkadaşlar. Videoyu atlamadan izleyin. Sizler de artı yirmi beş bin takipçi kazanın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu daha demin izlediniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kanıtlı bir şekilde yapıyorum. Şimdi arkadaşlar atmaya gelebiliriz. İlk öncelikle arkadaşlar YouTube'uma geliyorum. Abone olanlara bakacağım ve kontrol edeceğim arkadaşlar. Kontrollerden sonra atıyorum arkadaşlar. Abone olmamışsanız, like atmamışsanız arkadaşlar, bildirimleri açmamışsanız atıyorum. Ee, inanmazsanız bende uygulaması var arkadaşlar. Oradan bakabiliyorum. Ee, en son abone olanlardan. Orada like falan da çıkıyor zaten, bildirim tuşu falan. Ee, şimdi arkadaşlar burada da e, abone olmuştu ama onu şimdi atamam. Başka bir videodaydı. O başka video yorum yapmış. Bu video yorum yatarsa yaparsa arkadaşlar e, öbür videoda onu atacağım arkadaşlar. Şimdi bak şöyle bir şey var. Mesela ne yazmış? Kullanıcı adım Sesegel Mustan. E, şimdi sen abone olmuş musun olmamış mısın? Burada gözükmüyor. E, o yüzden sana atmayacağım. Büyük ihtimalle abone olmadın. Abone bakın arkadaşlar, şartlarımız böyle bak. Ay bugün ağaç ne güzel yazmış arkadaşlar. Abone ol kazan. Abone oldum ve like attım. Kullanıcı adım Mesut Komiserim. Mesut Komiser sekiz yüz on altı. Şimdi arkadaşlar bunu atıyoruz. Bakın böyle yapanları atıyorum sadece arkadaşlar. Kontrollerini hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kontrollerini yaptım. Bu arada arkadaşlar bildirim butonunu açmazsanız eğer ki e, size atarım, haberiniz olmaz arkadaşlar. Yani size atınca hemen gelin videoda izleyin. Zaten kullanıcı adınız falan da çıkıyor. E, hemen nerede bizim sitemiz? Aynen burada. tiktok nokta hilede nokta com. Buraya geldikten sonra arkadaşlar adı neydi? Ee, hemen bakıyorum. Mesut Komiser sekiz yüz on altı. Mesut Komiser sekiz yüz on altı. Evet arkadaşlar, takipçisi gitmiştir. Onu da buradan söylüyorum. Bu arada arkadaşlar kullanıcı adlarına önem verin. Yoksa e, başkasına atıyorum. Geçen hafta böyle bir olay yaşadık arkadaşlar. on iki yaşındaki bir çocuğa yirmi beş bin takipçi attım ve her attığı video keşfete düşüyor artık. Çocuk yani ünlü olma yolunda gidiyor arkadaşlar on iki yaşında. E şimdi arkadaşlar e, bu uygulamayı eğer ki ben de yapacağım, ben de yapacağım, kendi e, ben atarım sana gerek yok diyorsanız arkadaşlar e, yetmiş T L ücreti vardır. Bunun da önden izlenmesini verin, ben otomatik onay yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, otomatik onay yaptım. E, arkadaşlar bu arada e, iki yüz abone olunca yüzümü Mobizen'den açıp yüzümü göstermeye başlayacağım her videoda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim burada. Kaliteli videolar daha daha çok kaliteli videolar çekeceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiye gitti. Eğer ki yirmi beş bin takipçi kazanmak istiyorsanız bunları yapmanız lazım. Şartlarım bunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olacaksınız, videoya like atacaksınız, yorumlar kısmında bunları belirtip kanala abone oldum, like attım deyip e, bırakacaksınız arkadaşlar yorumları ve sadece bir tane yorum yapın arkadaşlar. Yoksa e, atmayabilirim çünkü yoruma spam gelince e, görmüyorsun, yani bildirim gelmiyor arkadaşlar. O yüzden görmem ve e, böyle yorum spamlayınca arkadaşlar ben o yorumları görmüyorum ve YouTube'da siliyor zaten. Onu da buradan söyleyeyim, çok fazla yorum atmayın. En fazla üç tane atın arkadaşlar. Ben zaten görürüm ve videoyu başlatıp sizlere atarım arkadaşlar. Şimdi şartları tekrardan söylüyorum. yirmi beş bin takipçi isterseniz kanalıma abone olup like atıp bu videoyu sonuna kadar izleyip bildirimleri açmanız lazım ve yorumlar kısmında bunları belirtip e, nickinizi yazmanız lazım arkadaşlar. Çoğunuz zaten nickinizi yazmıyor arkadaşlar. Nickinizi yazmayı unutmayın ve başka bir videoda bunları belirtmeyin arkadaşlar. Mesela benim hesap çalma videomda bile ne hala kanalıma abone oldum, like attım diyorlar. E, o videonun bir altına gidip arkadaşlar oraya yazabilirsiniz. Mavi tik almak isteyenler üç kanal açacaklar. Kanalları varsa açmayabilirler. Oradan abone olacaklar. üç kanaldan da bu videoya like atacaklar. Sonrasında bunları yorumla belirtecekler ve ben de kontrol edeceğim arkadaşlar. Oradan da sizlere mavi tikinizi vereceğim. Hangi nick yazdınız. Şimdi herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.